Dirsek vuruşlarıyla başlayan bir atak, karşı tarafın aldığı blok ve blok yapanın üste çıkış ve vuruş. Dirsekleri nasıl karşıladığına dikkat edin lütfen. Bunu da bir Gyakute Garami veya Udegarami ile bitirelim. Blok.
Diziye de bir hocam bir çarpayım.
Bir şeyler geldi ama.
Yok yok, burnuma yaptım.
O canım. Bakayım.
Buz getireyim mi hocam?
Bir şey olmaz, kırılmıştır. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Savaşmak zorunda ya. Evet, bakın çekimde de olabiliyor bu. Dizi yedi burnunun ortasına. Sokakta da alacağını siz düşünün artık. Olacak böyle şeyler. Devam. Tekniği Gyakute Garami ile, daha doğrusu Udegarami ile bitirdik. Çok güzel.